Bir teknik direktörün şovmen olmasının beraberinde getireceği sıkıntılar var. Ne sıkıntılar? Bir, küme düşerse adama hesap sorarlar. İki, badem ben Yılmaz Vural'ı 15 yıldır tanırım.
Niye?
Çok altın gibi kalbi olan, fevkalade pırlanta gibi bir adam. Fakat buna mukabil geçen sene Ankara Gücü başındayken bir tane siyahi oyuncuyu saha içinde tokatladığını mı tekmelediğini şimdi geçmiş gün hatırlamıyorum.
Yine yapsınlar, yine döver.
Ve ama olur mu hocam?
Olur efendim, olur. Bu takım küme düşüyor.
Nasıl olur?
Yapmış kardeşim.
Bir dakika müsaade edin. Müsaade edin. Şimdi bakın çok rahatsız edici bir şey.
Ya kabul ediyorum. Bir daha yaparım diyorum.
Bana göre siz bugün özbeöz sizden olan çocuğunuza elinizi sürdüğünüz vakit süremezsiniz.
Daha ne olacak ya? Ne işler var?
Kaldı ki suçlu olabilir.
Ya bırakın Allah aşkına.
20 yaşındaki bir çocuğu, hocam, Yılmaz hocam, siz Köln Spor Akademisi'nde muhtemelen pedagoji eğitimi aldınız.
Herkes şiddete karşı çocuğunu dövmeyen yok ya.
20 küsür yaşındaki bir adamı 20 bin kişinin önünde dövmek sizce onun ruh sağlığı açısından doğru mu?
Bir de sen şimdi Spor Akademisi dedin de bak Ümit'ciğim sakın sen o akademinin okuluna falan gitme.
Efendim?
Çünkü Ahmet orayı hiç benimsemez.
Benimsemem. Bakın ben Köln Spor Akademisi'ni dünya futbolunun ve Alman futbolunun...
Kazım abi de oradaki bilim adamıdır, doktordur, eğitime karşı geliyor ve orayı hiç benimsemiyor. Sakın gitme, başka bir yerde bir kursa git.
Peki başka bir soru.
Yani bu konuda da sana acayip güceniyorum ve üzülüyorum yani.
Hocam ben bu soruya cevap almadım.
Sen yani bunu söylemen beni çok kırdı mesela.
Hangisi? Nereye kırdı?
Köln Spor Akademisi okul mokul değil, buradan yetişenleri gördük. Bilmem ne, ayıp yani, böyle şeyler söylenir mi ya?
Ben tekrar söylüyorum ama şunu söyleyeyim. Eğer siz Köln Spor Akademisi'nden mezun olmuş ve orada pedagoji eğitimi almış 50 küsür yaşında bir insan olarak 25 yaşında bir futbolcunuzu 20 bin kişi, bir dakika müsaade edin.
Evet. Ya onu geç Ahmet, onu ben size kabul ettim ya.
20 bin kişinin önünde, anlamadım.
Onun üstünde durma yani. Şimdi bir yerden girmeyelim konuya. Boş ver.
Hata mıydı o?
Bak bu sene benim takımda bir tane kırmızı kart yok.
Hocam onu ben anlamam. Geçen sene Ankara güçlü oyuncuyu sahanın içinde dövmeniz hata mıydı değil miydi?
Ve de kimseyi de dövmedim yani. Niye acaba? Yapmayacaksın kardeşim, maça çıkıyoruz. Dakika 46, maç 0, 2-1 galipsin.
Evet. Evet.
Tembih ediyorsun adama, diyorsun ki üstelik ısrarla aynı adamlara.
Evet. Evet.
Bakın atılırsanız başınıza beni iş alırsınız.
Evet.
Dikkat edin, küme düşüyoruz.
Peki 20 yıllık antrenörlük hayatınızda, 20 yıllık antrenörlük hayatınızda ilk defa mı bir oyuncuyu?
Kulübeye oturuyorum, arkamı dönüyorum, ikisi birden atılmış. Sen hiç orada oturup böyle bir duygu yaşadın mı?
Peki 20 yıllık antrenörlük hayatınızda ilk defa mı bir oyuncuyu dövdünüz?
Bakın bir kez de şeyde, burada dövmedim. Ankaragücü'nde kimseye dövmedim. Hiçbir fiskem yok, elimi sürmedim. Yani vurmaya teşebbüs ettim yalnız.
Ankara güçlü oyuncuyu tartan pistin üzerinde 20 bin kişinin önünde vurdunuz mu vurmadınız mı?
Yalnız, hayır. Vurmadım. Ankaragücü maçında geçin, açın kasetlere bakın.
Ne yaptınız?
Kimseye tokadım yok. Vurmaya çalıştım, araya birileri girdi.
Yani vurmaya teşebbüs etmek de suçtur biliyorsunuz değil mi?
Ettim efendim. Teşebbüs ettim. Evet, doğrudur.
Doğru mu?
Evet.
Yine olsa yapar mısınız?
Yaparım.
Peki Köln Spor Akademisi size çocuğu tekmeye vurmaya teşebbüs edin diyorlar mı?
Abi Köln Spor Akademi, iyi iticilik herkesin kendi şeyiyledir, felsefesiyledir yani bir yerde. Onun okulda okulda öğrenecek idarecinin tarafı yok. O sizin kendi tarzınızdır.
Peki o zaman bir seyirci derse ki Yılmaz Hoca sen bu takımı küme düşürdün, ben de sana vurmaya teşebbüs ederim derse ne yapacaksınız?
Benim bu çocuklara, bakın Türkiye kendine pert etti ama benim bu çocuklarla ertesi gün gelip elimi öptüler, özür dilediler benden. Ne diyeceksin buna peki?
Bana ne?
Yani işte sana ne tabii.
Ya hoca
Ya çocuk hatalı çünkü.
her hata yapan futbolcuyu tekme tokat dövmeye kalksan bugün sahada futboldan çok boks sporu oynaması lazım.
Ya Ahmetciğim senin de mesela anlatıyorsun ama orada zaman zaman hiç orada sen de mesela yorumculuğu aşıp bazen insanları direkt belinden aşağısına vuruyorsun.
Her maç hatalar oynuyor hocam. Ben
Bu da hiç hoş bir şey değil yani senin yaptığın yorumculukta.
doğru, size beni eleştirin. De ki Ahmet kardeşim de sen de insanları, bakın insanları belden aşağı vurma de.
Hiç, hiç hoş bir şey değil yani insanlar yaptığı hata diyelim.
Eleştir arkadaşım olarak ben saygı duyuyorum. Ama şunu kabul etmek lazım.
Bakın bir kere çok üzüldüm. Bir yazı yazmışsın.
Neymiş?
Zico'dan Yılmaz Vural'a diye. Ya adamın başarısıyla beni niye kıyaslıyorsun ya?
Ne diye? Anlamadım. Zico'dan Yılmaz Vural son yazınız. Evet. Ne var ya?
Beni niye kıyaslıyorsun? Adamı yüceltip de bir Türk insanı bu kadar aşağılamanın ne gereği var ya?
Asla. Benim için bu Türk-Brezilya ayrımı değildir.
Okudum bunu da abiciğim. Benim sana diyorsun ki Okan Bayülgen'in programı.
Bakın ben...
Çıkmadım ki oraya. Bir kere yanlış bilgi.
Ya hocam bir şey söyleyeyim sana. Sen şov programlarına çıkarsın çıkmazsın beni hiç ilgilendirmez. Haddim de değildir bu bir.
Yazıyorsun.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
İlgilendiriyor demek.
Fenerbahçe'yi yendikten veya büyük bir takım karşısında başarılı sonuçlar aldıktan sonra Yılmaz Vural'ın biz şuyuz, bize şans verin, biz en büyüğüz, bu takımları biz yüceltiriz filan deyip şov yapmasına da karşı değilim. Bunu da yapın. Ama bunları yaptıktan sonra adama şu soruyu sorarlar. Mesela ben soruyorum. Ya Antalya takım baktığım vakit ligin iyi takımı. Antalya takımı 8 hafta önce acaba UEFA'yı yukarıyı zorlar mı derken Antalya takımı bağıra bağıra küme düştü. Ve ben Antalya Spor'un küme düşebileceğini bundan 1,5 ay önce yine bu televizyonda Ersin Bey'in yanında söyledim.
Ben söyledim. Yılmaz Vural'ın yüzünden mi olacak dedi.
Hayır ben Yılmaz Vural kötü antrenördür falan demiyorum. Öyle düşünsem onu da söylerim. Ama şunu söylüyorum. Bir tarafta şov, magazin yönü ve teatral yönü çok yüksek bir Yılmaz Vural. Artı bir tarafta oyuncusu hata yapan oyuncuya vurmaya kalkan, sahada vurmaya kalkan bir Yılmaz Vural. Acaba böylesine iki tezatta yaşayabilen bir hocanın sahada stratejik anlayışında da paradokslar yaşayabilir, çelişkiler yaşayabilir mi? Onu demek istiyorum.
Yaşamaz, yaşamaz.
Efendim?
Paradoks falan yaşamaz.
Ama yaşadınız. Antalyaspor'un düşüşü bu sene bana göre son 20 yılın en önemli düşüşüdür.
Yok. Antalyaspor düşmedi, düşmedi kardeşim, düşürüldü, düşürüldü.
Efendim? Nasıl düşürüldü?
Sen Denizlispor maçını ve de oradan da yorumunu yaptın, Ankaragücü maçını, bu takımı yaktılar dedin. Daha ne olsun yani?
Doğrudur. Doğrudur. Ama bakın şunu söyleyeyim.
O zaman ne demek ki Antalyaspor düşürüldü.
Ha şunu diyor. Yani Antalyaspor hakemler mi düşürdü?
Antalyaspor'u düşürüldü diyorum. Yani artık onu yorumcu sensin, sen yorumla. Ben yorumlamayayım yani. Antalyaspor düşmedi.
Nasıl düşürüldü?
Antalyaspor düşürüldü.
Ya bir dakika.
Sağ olsunlar. Allah hepsinin çoluğundan çocuğundan çıkarsın.
Yılmaz Hoca.
Buna katkıda bulunan herkesin belasını versin.
Yılmaz Hoca. Bir dakika.
Ve dilerim Allah'tan Allah onların başına her türlü belayı getirsin.
Dur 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 dur.
Bana bu kadar ciğerden beddua edin.
Kimlerin? Kimlerin? Kimlerin?
O düşürenleri.
Kim onlar?
Bunlar buradan dinliyorsa hepsi kendinin üstüne alırlar zaten yani.
Ben kimi kastettiğini hissediyorum. Bir kulüp başkanını, belki bir yöneticiyi.
Onlar düşürürler zaten.
Şunu. Peki ben bir şey sorayım. Geçen haftaki Kayseri Erciyes maçını ve bu haftaki küme düşme maçı olan neydi rakibi? Gençler Birliği maçını seyrettim. Erciyes maçında Hüseyin Göçek bana göre son derece cesur, iyi bir maç yönetti. Ki zaten siz de bunu söylediniz, doğru mu?
Hayır benim hakem falan demedim, dikkat et.
Efendim?
Ben hakem düşürdü falan diye bir şey yok.
Ama sonuç olarak sizi düdüğü çalan sahada hakemler değil mi Yılmaz Hoca?
Neticede sen beni biliyorsun, sezon başından beri belki sen de eleştirdin, niye susuyorsun diye.
Yani ben öyle eleştirmedim.
Ben ağzımı açıp da hiçbir hakem kardeşime, arkadaşıma en bizi yaktığı maçtan sonra dahi gidip bir sitemde dahi bulunmadım ve ifade de etmedim.
Konuşacağım bir şey varsa konuş. Evet.
Çünkü biz yönetim kurulu olarak böyle bir karar alındı. Dedik ki biz düşsek de efendi gibi çıktık, efendi gibi düşelim.
Peki.
Türkiye'de bir örnek olalım.
Ben bir şey anlamadım hocam. Sonuç olarak biz düşürüldük diyorsunuz. Siz puanları silinerek mi düşürüldünüz, sahada hatalı hakem kararlarıyla mı düşürüldünüz?
Düşürüldük, evet. Tabii ki maçlara gidince bakın benim yıl bu ligde tam İzmirspor'da 79.